Fenerbahçe, Süper Kupa finalinde Galatasaray'ı 2-0 yenerek kupayı müzesine götürdü. Geceye damgasını vuranlar ise golleri atan isimler oldu. Matteo Guendouzi attığı golden sonra "üşüyorum" hareketi yaptı. Jayden Oosterwolde ise iki elini kulaklarına götürerek sevindi. Hatta Hollandalı sol stoper sevinci biraz daha abarttı. Galatasaray yedek kulübesine kadar giderek rakip oyuncularını kışkırtmak istedi. İşin ilginci ise Guendouzi yeni gelmesine rağmen Oosterwolde'un ise eski yıllardan Galatasaray'la sorunları var. Guendouzi hep kavga etti. Sarı Kırmızılıların daha önce Marsilya ile 2021'de oynadığı UEFA Avrupa Ligi maçında, Fransız oyuncu o dönemde Galatasaray'ın sol beki Patrick Van Aanholt'la sert bir tartışma yaşadı. Maçın bitiş düdüğüyle iki takım oyuncuları arasında arbede yaşandı. Maçtan sonra Van Aanholt, sosyal medya hesabından Guendouzi'ye, "Saçını başını yolarım, o peruğu kafandan alırım, rahat olmalı ufaklık" ifadelerini kullandı. Guendouzi bu yaz aylarında da Lazio ile Galatasaray'a karşı hazırlık maçına çıktı. Maç boyunca ıslıkladı. Attığı golden sonra tribünlere dönerek abartılı bir sevinç gösterisi yaptı. Oosterwolde davası devam ediyor. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında daha önceki yıllardan kalan bir dava var. 2023 ila 24 sezonunda Rams Park'ta oynanan derbinin ardından yaşanan olaylara ilişkin Sarı Kırmızılıların açtığı davada savcı Jayden Oosterwolde için hapis cezası istemişti. Dava devam ediyor.